Selamun aleyküm, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Biz güne başladık. Şöyle kahvaltımızı hazırladım. Kahvaltımızı yaptıktan sonra artık işlerin startını veririz. Yataklar, yorganlar öyle duruyor vallahi. Bir çocuk odasını topladım, gerisi duruyor. Kahvaltımızı yapalım, karnımızı bir doyuralım. Ondan sonra da nasıl olsa işler yapılır. Şöyle pankek yaptım kahvaltı için. Portakal, nar karıştırdım. Çok güzel yakışıyor çikolata da sürdüğünüz zaman. Çocuklara patates kızarttık her zamanki gibi. Kahvaltı tabaklarımız. Şöyle buzluktan biber çıkarttım, kızarttım. Domates sos hazır konserve vardı. Ondan da üzerine döktüm. Çayımız da tamamdır. Şimdi biz bunları masaya taşıyacağız. Kahvaltımızı yapacağız inşallah. Bize afiyet olsun. Evet, kahvaltımızı yaptık. Tabii haliyle masayı da topladım. Bulaşıklar da yıkandı. Şöyle her tarafı da sildim bir güzel. Şu son tepsidekiler de süzülsün, kırladım ki yerine konulacak. Biber kızartmasından kaldı biraz. Onu kaldırmadım. Ali ekmek arasına alıp yer onu acıkınca. Burada dursun. Dolapta soğumasın. Aşırı acıymış biberler çünkü. Bunları yerine yerleştireceğim. Ondan sonra artık ev süpürülecek. Toz alınacak. Artık günlük işler var. Yani böyle kaba bir temizliğim yok. Bir haftadır uğraşıyorum zaten. Evle mutfak dolapları falan silindi etti. Böyle pek bir ağır işim yok. Süpürüp geçeceğim. Sonra belki bir tatlı yaparız birlikte. Sonra akşam yemeği falan hazırlarız. Şuraya fasulye koydum şişsin diye tencereye. Akşama kuru fasulye var menüde. Ben kaldığım yerden işlerime devam edeyim, halledeyim onları. Ondan sonra tatlımıza, sonra da yemeğimize geçeriz.
Kamerayı açtım sanıyorum ama açmamışım. Evi süpürdüm, işler bitti, toz da alındı, süpürme işi bitti. Hatta biraz keyif yapıldı. Şimdi akşam yemeği için geldim, fasulyeyi ocağa koydum. O hemen bir tıkırdasın, yemeği yapayım diye. Yanına da dediğim gibi pilav yapacağım. Tatlı malzemelerini de çıkardım. Tam hazırlıyordum, fark ettim açmadığımı. Şöyle 1 litre süt tencereye aldım. 1 litre sütün içerisine de 1 su bardağı toz şeker ekledim. Sütlü bir tatlı yapacağım. Alt kısmı sütlü, üst kısmı da şöyle krema ve çikolatayla ganajlı bir tatlı olacak. 1 litre süte 1 su bardağı toz şeker. Burada 2 yemek kaşığı nişasta var. 3 yemek kaşığı da un var. Pratik bir tatlı. Hemen 2 dakikaya yapılabilecek bir tatlı. Bir pakette vanilyam var şöyle. O yüzden hemen de yapmaya başladım ama baktım çekmiyorum. Şöyle kapatayım. Şöyle karıştırayım. Karıştırıp ocağa alacağım. 1 litre süt, 1 bardak şeker, 2 yemek kaşığı nişasta, 3 yemek kaşığı un var içinde. Bir pakette vanilya. Şimdi 1 yemek kaşığı da margarin ekleyeceğim. Bu içinde eriyecek. İndirmeye yakın da ekleyebilirsiniz vanilyayı, margarini. Margarin yerine tereyağı da ekleyebilirsiniz. Ama hepsi birlikte pişiyor bu tarifte. Şöyle ocağa bir alayım. Altında yakayım. Bir güzel göz göz olana kadar pişireceğim. Koyulaşacak, tıkırdayacak. Ondan sonra kaselere alacağım ve ganaja geçeceğim. Ganajını yapacağım. Bir tık üst kısmı, yani kremalı kısmı soğuyacak. Ondan sonra ganajı ekleyeceğiz ki iç içe geçmesin. Şöyle kaldırayım. Şimdi kremayı pişireyim. Sonra ganaja geçeriz. Şöyle bakalım. Orta ateşte pişireceğiz bir güzel. Kremam pişti. Şöyle kıvamını da size göstereyim. Şimdi kaselere alacağım. Birazcık soğuyacak. Üstü kabuk bağladıktan sonra ganajını hazırlayıp dökeceğim. Sonra da dediğim gibi dolaba kaldıracağım. Soğuması lazım. Bizim dizinin vaktine kadar bu bir güzel soğur. Küçük kepçe kaldı bana da büyük kepçeyi alsaydım iyiydi. Şöyle.
Azıcık da şunu dökeyim. Geri kalan kısımlarına ganaj ekleyeceğim. Hatta şu biraz fazla oldu. Birazcık alayım. Tamamdır. Bunu da ayrı bir kaseye alayım. Şu kaseye hatta. Bu kaseler dörtlü satıldığı için bunlar 4 tane. Rahat bir 5-6 kase çıkarmış. Bir kase daha alalım. Evet, 6 kase rahat oluyormuş yani. Kıvamı katılaştıkça, soğudukça toparlayacaktır. Çok katı da olmasın, çok duru da olmasın. Muhallebiyi böyle çok katı da sevmem ben. Çok böyle dilimlenecekmiş gibi. Tat vermez, keyif vermez. Şu tencerenin kenarı tutmuş herhalde. O da geldi. Şimdi şöyle kaldıracağım kenara, dinlensin biraz, üstleri kabuk tutsun. Ondan sonra ganaja geçerim. Yemeği koydum, mutfağı da topladım. Kremayı da hemen tavaya aldım. Şimdi krema hafif tıkırdadı. Fasulyem pişiyor. Pilavım da burada pişiyor. Tezgahı falan da bir topladım hemen bulaşığını. Alan küçük olunca hemen dağılıyor. Evet, şöyle tıkırdadı. Hemen içine şöyle, bende bir damla çikolata vardı. O yüzden damla çikolata dökeceğim ben. 160 gram, 2 paket 80-80 oluyor sanırım. Çikolata koyduğunuzda yeterli geliyor. Ben şimdi evde böyle damla çikolata olduğu için damla çikolata ekledim. Şunu şu tarafa alayım. Krema kesilmesin kaynayarak. Kremanın sıcaklığıyla da şöyle eriteceğim. Birazcık da böyle bir yemek kaşığı kadar da üzeri için ayırdım süslemeye. Meyve ile ve çikolata tanesiyle süsleyeceğim. Aslında şey vardı. Benim çikolata var. Ondan şey yaparım. Şunu da ekleyeyim. Bol çikolatalı olsun.
Şöyle. Çikolatalı kekler, çikolatalı tatlılar, çikolatalı pastalar, çikolatalı lezzetler bizde daha çok seviliyor. Bol çikolatalı. Baban uyudu mu? Baban yorgundur gece vardiyasından çıktığı için. Şu şekilde hemen bir çikolatalı sos olmuş oldu. Ganaj aynı zamanda pastalarda kullanılan ganajdan. Bu çok lezzetli oluyor. Dışarıda satılan çikolatalı soslardansa böyle ganajlar daha kıvamı güzel, daha lezzetli oluyor. Böyle tavayı çizmiyorum. Zaten öyle çizilen bir tava değil yani. Şey olmuyor. Sorun çıkaran bir tava değil. Şimdi bunu tatlının üzerine ekleyeceğim. Bunların üstü kabuk tuttu zaten. Şöyle alayım da. Üçer kaşık, üçer kaşık hepsine yetti anlaşılan. Üzerine alırım dedim ama. Şöyle. Biraz da bunu tam olmuş gibi.
Tamamdır. Şöyle koyalım. Şimdi biraz da burada dinlensin. Ondan sonra hemen dolaba alırım donsun diye. Güzel donsun üst katı çünkü. Evet, akşam yemeğini yedik. Şöyle keyif yapıyoruz. Şimdi dizi vakti. Yargıya bakıyoruz. Çayımı doldurdum. Beyler de tatlılarını aldılar. Size şöyle son halinde çekeyim tatlını. Şu şekilde süsledim. Nar tanesi, çikolata ve portakal dilimi ekledim. Çok da güzel olmuş. Tadına baktı bizimkiler hemen tabii ki. Onu sana vereceğim. Tamam, çikolatası senin. Buradan da veda edeyim. İnşallah beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Şöyle tatlımı yakından da göstererek iyi akşamlar dileyim.
Anne halut.
İyi akşamlar, görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.